Ayran da ver abicim.
Salata da getir oğlum. Meryem'le nereden tanışıyorsunuz?
Efendim?
<laughs> Bizim burada herkes her şeyi bilir. Kamyonun arızalanmış. Tamirciyi bekliyormuşsun. Üstelik sizi bugün öğlen mezarlık yolunda görmüşler Meryem'le.
Laf aranma Fevzi abi. Meryem çok efendi. Maşallah çok aklı başında bir kızdır.
Ya bir şey mi dedik canım?
Cüzdanını düşürmüş, onu verdim.
Aldın mı işte şimdi cevabını? Merakın dindi mi?
Ya ben muhabbet açmak için sordum. Yoksa biz bilmiyor muyuz Meryem'in başı bağlı?
Aslı var mı o söylentilerin?
Var tabii. Mustafa Yalçın. İsmail'e tam 50 bin lira vermiş. Senet yapmışlar. Nikahtan sonra senedi yırtacakmış. Ha şuraya yazıyorum. Eğer İsmail'i tanıyorsam kışa kalmaz nikahlar kızı.
Teneşir paklasın inşallah o Mustafa Yalçın'ı, değil mi? Meryem onun ilk eşinden olma kızıyla akran neredeyse. Tüh, midesiz adam.
Öyle deme, öksüz yetim kız. Annesinin mazisi de ortada.
E zengin adam ister akranlığıyla evlenir, ister kızı yaşındakiyle.
Adanın yani kızın gönlü var mı adamla evlenmeye yoksa zorla mı veriyorlar?
Orasını bilemem. Aklı varsa dayısının evinde artık yiyeceğine gider Mustafa'nın evine hanım olur.
Ne kadar benim?
16 yeter.
Kardeşim bir bakacak mı?
Söyle abi.
Adanın yani şu Meryem var ya, onun evi nerede biliyor musun?
Abi şuradan gidiyorsun.
Aleykümselam abi.
Evlenmeyip ne yapacaksın? Ha? Evlilik hayatın kanunu. E senin de yaşın geldi sayılır artık. Burada Mustafa'dan iyisini mi bulacağız? Nerede bulacağız? Adam zengin. O yüzden dayına da öyle diklenme. Tamam.
Bak bu kasaba hiçbir şeyi unutmaz ha. Senin ananın buradan nasıl gittiğini, seni öyle nasıl böyle babasız doğurduğunu unutmaz. E yarın bir gün İsmail'le ben öleceğiz gideceğiz. Aha halimiz ortada. Sen ne yapacaksın? He? Bir başına kalacaksın. Kurtlar sofrasında. Ya kim sahip çıkacak sana? Mustafa sahip çıkar.
Bu mu? Hayat bu mu yenge?
Bu. Bak öyle hayal neyim bir şeyler kurup da kendini üzmeyesin ha. Sağ ol.
Ne yapacaksın oğlum sanki? Kızın haline bak.